Senaryo okuduğunuzu biliyoruz ama var mı gelişmeler? Çok merak ediliyor.
Biz yok. Geçen de söyledim işte. Şu anda konuşma aşamasındayız.
Hı hı.
Net bir şey yok. Göreceğiz. İnşallah güzel olacak.
Neler yapıyorsunuz peki? Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Bilmiyorum.
O kadar uzun konuştuk. Bunların hepsini konuştuk. Ailemleyim. Bunu da biliyorsun.
Hı.
Başka ne konuşalım, ne diyeyim. Hiçbir şey yok.
Şimdi evet, geçtiğimiz gün sosyal medyadan da bir açıklama yapmıştınız.
Farklı bir şey yok.
Her sabah, evet.
Evet abi.
Ondan şimdi sormak istediğim bir soru Kerem Bürsin'le ilgili konuştuğumuzda.
Evet abiciğim, başka. Gerek yok. Hepsini konuştuk. Hepsini cevapladık. Hepsini konuştuk. O yüzden teşekkür ederim.
Hı hı.
Varsa başka bir soru, başka bir şey konuşalım. Yoksa cevap verdiğim şeyleri neden tekrar söyleyeyim?
Peki, tamam, peki gündemdeki dizileri ya da filmleri takip ediyor musunuz?
Gerek yok.
Size de aynı soruyu getireceğim.
Vallahi hiçbir şey izleyemiyorum ben. Yok. Hiçbir şey izleyemiyorum. Şu an bir zamanım yok benim. Bilge Hanım
Bilge Hanım.
Ben izliyorum ama.
konuşsun.
<laughs> Ben valla yabancı dizileri izliyorum genelde.
<laughs>
En son 1899'u izleyip delirdim. Öyle.
Evet, Aras Bey'in de Atatürk projesi vardı. Burada çok müsait bir yer. Aras Bey'i göremediğimiz için nasıl gidiyor çekimleri siz vakıfsınızdır.
Az kaldı, bitecek.
Hı hı.
Az kaldı. Yoruldu ama iyi. Keyfi yerinde. Gelecek. Görürsün. Onu da görürsün.
Peki sizin oynamak istediğiniz bir oyuncu var mı?
Sen bizi buldun, yakaladın.
Hani ne güzel sohbet ediyoruz.
Uzun uzun konuşalım istiyorsun. Biz de arkadaşlarımızla vakit geçirmek istiyoruz.
Konuşmayalım. İki çay daha alırsak buraya.
Biz de sohbet edelim istiyoruz.
İki çay daha.
Ha? Ne dersin?
Tamam, bıraktım.
Yeter mi? <laughs> Diye.
Kes.